Hadi ama ay kızı, beni bırakıp nereye gidiyorsunuz böyle?
Sen de gel Romeo. Arabada boş yer çok var. Hep çalış çalış nereye kadar? Birazcık da parti yapalım. Havuz partisi yapmaya gidiyoruz.
Bari biriniz benimle kalın. Burada tek başıma çok sıkılırım.
Hayır Romeo, biz kalmak istemiyoruz. Biz de havuz partisi yapmak istiyoruz.
İyi tamam, gidiyorsanız gidin.
Sen de gelsene Romeo.
Olmaz, ben gelmem. Ben burada kalıyorum.
İyi, sen bilirsin o zaman. Hadi arabaya binin, gidiyoruz. Hoşça kal Romeo. Güle güle.
Hoşça kalın. Of ya, beni burada tek başıma bıraktılar.
Havuz partisi için sabırsızlanıyorum. Ay kızı, gittiğimiz yer nasıl bir havuz? Görünce çok beğeneceksiniz, merak etmeyin. Şimdi gidelim.
Şimdiden çok sıkıldım. Gidip bari pijamaskelilerle oynayayım. Onlar benimle oynamayı çok sever.
Pijamaskeliler şeker partisi. Hadi parti başlasın. Neden yemeye başlamıyoruz? Dur kertenkele çocuk. Kedi çocuğun gelmesini beklemeliyiz. O gelmeden yersek çok ayıp olur. Merak etme, süper kedi hızıyla birazdan hemen gelir. Of tamam ya. Sabırsızlanıyorum bu şekerleri yemek için.
Merhaba pijamaskeliler, ne yapıyorsunuz?
Olamaz, Romeo geldi. Hey git buradan Romeo. Bu şekerleri çalmana izin vermeyeceğiz.
Hayır kertenkele çocuk, korkuttuğum için özür dilerim. Çalmak için gelmedim. Benim bütün arkadaşlarım havuz partisi yapmaya gitti de benim hiç arkadaşım kalmadı. Beni de aranıza alır mısınız?
Hey çocuklar. Romeo arkadaş olmak istiyormuş. Ne diyorsunuz bu konuda? Bana uyar. Bence de. Yazık ya, onu da aramıza alalım. Tamam, kedi çocuk gelene kadar kedi çocuğun yerini alabilirsin. Bak, kedi çocuğun şekerleri burası. Oraya geç ve bekle. Ama umarım kedi çocuk gelmez. Hadi kedi çocuğun yerine Romeo geldiğine göre yemeğe başlayabiliriz. Tamam küçük bayan, iyi misiniz? Sizi ambulansa bindireyim. Gelin. Durun bir dakika. Romeo'nun kokusunu alıyorum. Şekerlerimin de kokusunu alıyorum. Olamaz, Romeo şekerlerimi yiyecek. Hemen gitmeliyim. Üzgünüm bayan. Süper kedi hızı. Süper kedi hızı. Bunlar benim şekerlerim Romeo. Sakın şekerlerimi yemeye çalışma. Çocuklar siz iyi misiniz? Romeo size bir şey yaptı mı? Hayır kedi çocuk. O sadece arkadaş olmak istemişti. Neden onu öyle vurdun? Ama benim şekerlerimi yiyordu. Yoksa benim şekerlerimi yemesine siz mi izin verdiniz? Şey kedi çocuk. Herkes onay verdi şekerlerini yemesine. Sen zaten gelmemiştin. Küçük bayanın hayatını kurtarıyordum tam da. Sizin yüzünüzden onu ambulansa bindiremeden öylece bıraktım. Siz de bu sırada benim şekerlerimi Romeo'ya verin. Küstüm size. Şekerlerimi alıp giderim ben de. Kedi çocuk dur.
Ee, of. Ee, beni aralarına almıyorlar. Arkadaşları olarak saymıyorlar bile. Ee, keşke bana şeker veren bir arkadaş olsaydı.
Gidip kendime yeni arkadaş arayayım en iyisi.
Tamam, şekerlerimi doldurdum. Şimdi gidiyorum. Gitmeden önce kertenkele çocuk. Sana diyecek iki çift lafım var. Söyle kedi çocuk. Küstüm senle, konuşma benle. Kalbimi kırdın, pişmiş kelle. Hoşça kal. Kedi çocuk dur gitme, özür dileriz. Neyse biz şekerlerimizi yemeye bakalım. Boş verin kedi çocuğu. Kedi çocuk gittiğine göre şekerlerini de aldı. Artık partiye başlayabiliriz. Hadi yiyelim ya şu şekerleri. Tamam, bence de. Hadi başlayalım o zaman. Tamam.
Hey, bu da ne böyle? Merhaba küçük kız, yardıma ihtiyacın var mı?
Aa, canım yanıyor, dikkatli ol. Beni ambulansa bindirir misin?
Hmm, bindiririm. Arkadaş olalım mı?
Olur. Beni ambulansa bindir. Önce iyileşeyim, sonra arkadaş oluruz.
Tamam. Hadi umarım çabuk iyileşirsin de bir arkadaşım olur. Yaşasın, kendime yeni bir arkadaş yaptım. Ama o da gitti. Neden hiçbir arkadaşım yanımda durmuyor ki benim? Neyse, arkadaş aramaya devam edeyim. Hey, merhaba. Arkadaş olmak ister misin? Hey, sana diyorum. Baksana bana. Arkadaş mı oluyoruz? Ne yapıyorsun ya? Ay. Beni yemek sandı, olamaz. Buradan gitmeliyim. Hey, bırak beni. Ay, şu şekerlerden birazcık alsam iyi olur. Ay, gideyim buradan. Hey, korktum ya, neredeyse beni yiyecekti. Neyse ki birkaç şeker kârdayım şu anda. Hmm, bari bu şekerleri yiyeyim. Hey, merhaba. Merhaba. Bu şekerler senin mi? Evet, benim. Arkadaş olalım mı?
Ne? Olur, arkadaş olalım hadi.
Tamam, arkadaşız artık.
Çok güzel, hadi birlikte oyun oynayalım.
Dur ama önce sana bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar şekerlerini birbiriyle paylaşır değil mi?
Evet, yiyebilirsin şekerlerimden.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Hmm, Oo, ama kaygan şekerlermiş bunlar.
Hey, hani paylaşacaktık? Hepsini sen yedin.
Yani ben birazcık karnım açtı da ondan dolayı.
Tamam. Hadi şimdi birlikte oyun oynayalım.
Hmm, tamam, ne oynayacağımızı buldum. Git bu şekerlerden birazcık daha bul ve arkadaşınla paylaş, oyun oynayalım.
Bu nasıl bir oyunmuş? Sadece senin karnını doyurmak için mi uğraşacağım ben? Nasıl bir arkadaşsın sen?
Ama benim karnım aç. Ben böyle bir arkadaşım. Beni sevmiyorsan arkadaş olmayalım istersen.
Tamam tamam, dur dur. Sana şeker getireceğim, bekle.
Gerçekten mi? Yaşasın. Bekliyorum burada. Çabuk ol.
Hey kaplumbağa kardeş. Oradan çekilsene bir. Hmm. Hmm, kızdın demek. O zaman ben de sana... Hmm. Olamaz, bütün şekerler döküldü. Olamaz, kaplumbağa ters döndü. Dur, önce şekerlerinden birazcık alacağım. Sonra seni eski haline getiririm. Tamam, gel seni kurtarayım. Şimdi kaçma vakti. Kaç kaç kaç. Hmm. Hmm. Ay, kaplumbağadan zor kaçtım. Al şekerlerini getirdim sana. Oo, gerçekten getirmişsin. Getirebileceğini hiç düşünmemiştim. Bir sürü şeker. Yaşasın. Artık en iyi arkadaşım sensin. Ah, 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 çok şeker yedim. Karnım ağrıdı. Birazcık yatayım burada. Hadi birlikte oyun oynayalım. Benim canım sıkılıyor. Birazcık da sen benim dediklerimi yap. Ah, şu anda çok uykum var. Hiçbir şey yapamam. Üzgünüm. Of ya, neyse ben de yatayım bari yanına. Of ya, Romeo yüzünden bütün arkadaşlarımla aram bozuldu. Gidip Romeo'yu yakalayıp arkadaşlarımla aramı bozmak neymiş göstereceğim. Hey Romeo, zamanın çocuğu, korkak, korkaksın sen. Çık karşıma, yüzleş benimle. <laughs> Kedi çocuğun sesi mi bu? Beni düelloya davet ediyor. Arkadaşımla gideyim de görsün. Hey arkadaşım, adın neydi senin ya? Adını bile sormamışım arkadaş olurken. Hadi gel. Ne oldu Romeo? Beni koruman gerek. Çok önemli bir şey oluyor aşağıda. Biri beni çağırıyor. Tamam, hadi gidelim. Kimse sana bir şey yapamaz, korkma. Sen şimdi burada bekle. Ben çağırınca gel, tamam mı? Şimdi ben gidiyorum. Hı, bir görsün kedi çocuk gününü. Ay. Kedi çocuk neredesin? Kedi çocuk neredesin? Vay Romeo, bu ne cesaret böyle? Ya tabii, sen beni ne sandın kedi çocuk? Romeo, seninle konuşmamız lazım. Konuş kedi çocuk, dinliyorum. Senin yüzünden ikimizin de hiç arkadaşı kalmadı. Evet kedi çocuk. O yüzden bunun bedelini ödeyeceksin. Ne yapacaksın kedi çocuk? Beni bana vuracak mısın yoksa? Gerekirse evet. Hayır, aslında ben süper kahramanım ve iyi biriyim. O yüzden... Hey arkadaşım, gel koru beni, bana vuracakmış. Hayır Romeo, vurmayacaktım, şaka yaptım. İkimizin de hiç arkadaşı yok, arkadaş olalım diyecektim. Ne? Kedi çocuk, bunu daha önce söylemeliydin. Ne yapacağız şimdi? Arkadaşım beni çağırıyor. Şeker veren iyi arkadaşım. Hemen gidip onu korumalıyım. Yoksa bana kim şeker verecek? Hey. Kimse benim şeker veren arkadaşıma vuramaz. Al bakalım. Aa, ay, ne kadar şişko bir şeysin sen öyle. Her yerim çok acıyor.
Ne yaptın sen? Durmanı söylemiştim. Özür dilerim ama sanki sana vuracak gibiydi. Hayır, o sadece arkadaş arayan masum bir zavallı bir kedi çocuktu. Hemen ambulans çağırmalıyız. Olamaz, olamaz. Özür dilerim kedi çocuk. Dur, ambulans getireceğim sana. Noni noni. Hey, dur. Ambulanstakiler inin çabuk, ambulansa ihtiyacım var. Çekilsene önümüzden, hasta taşıyoruz burada. Bu bir acil durum, üzgünüm. Ee, üzgünüm küçük kız arkadaşım. Kedi çocuğu kurtarmam gerek şu anda. Ambulans bana lazım. Dayan kedi çocuk, geldim. Hadi çabuk ambulansa bin, gel. Seni hemen hastaneye götürelim. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.